Herkese yeni bir günden selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ben kendimi böyle prensesler gibi <laughs> hissediyorum dermişim. Hissediyorum bir nevi. Çünkü bugün neredeyse eşimle yer değiştirmiş gibi bir şey olduk. Sanki ben işe gidiyorum, hazırlanıyorum, işte rahat rahat duşumu alıyorum, hazır kahvaltımı yapıp çıkıyorum modunda bir havaya soktum kendimi o hazır evdeyken. O da mutfakta çocuklarla uğraşıyor, yediriyor, içiriyor, kahvaltısını hazırlıyor. O moddaydı. Öylelikle ben kendimi çok iyi hissettim. Sağ olsun. Kendisine buradan da teşekkür edeyim bari. Ama hava bugün rüzgarlı, yağmur var gibi. Biliyorsunuz Max var köpeğimiz. Eltimin köpeği. Onu gezdirdiler sabah. Bağlamışlar onu ağacın dibine. Dedim ki onu oradan almamız lazım. Çünkü yağmurun altına kalacak. Onu aldık. Şimdi çamaşırlar var. Islanacaklar. Onları toplayacağım. Burada da Alparslan var. Boyama yapıyor. Öyle yani. Bugün enerjiyim inşallah. İnşallah siz de enerjiksinizdir. Şöyle bir yerleştireyim size. Hatta böyle bir yere gidiyormuş gibi bir kombin bile yaptım. Düşünün yani, düşünün. Yağmur yağıyor, seller akıyor. Arap kızı camdan bakıyor. Oldu. Yağmur.
Ne oldu? Balık. Balina. Ay Gökçe bir şey ezdi. <laughs> Allah'ım bu nereden geldi buraya?
Bu ne?
Osuruk böceğini ezdi.
Anne ben onu bilmiyorum.
Ay Allah'ım. Öf koktu.
Bu ne? Ay.
Ay.
Ben onu buraya koyacağım.
Allah'ım.
Abi, ya bunu yiyelim mi? Anne
Aferin size.
Abi büyük.
Harikasınız, harika.
Araba.
Harikasınız.
Karı
Harikasınız.
Karı varsınız.
Çok harikasınız. Yağmur başladı.
Karı varsınız.
Yağmur başladı, yağmur.
Abi.
Aklına ne geldi kim bilir.
Nereye?
<laughs> Gelin olmuş gidiyorsun.
Anne.
Hı. Koca ayıyı da yıkamıştım.
Abi açıyor.
Kızım bir şey yapmıyor ya. Bakıyor Gökçe. Isırmış bir de yani. Asya ısırma.
No, no, no. Abi. No.
Abi, abi, cici.
Ama burası çok esiyor ya.
Evet.
Niye vuruyorsun Gökçe? Yanlışlıkla yaptı. Bilerek mi yaptı? Bilerek yapmadı ki. Yazık kızım, öyle yapma kardeşine. Küçücük daha o. Bak hasta oldu. Ne oldu Alparslan? Aklına ne geldi oğlum? Alparslan beni yiyecek galiba. Vurma kızım, vurma. Bir küçük. Sürlenecekleri de ayırıyorum bu arada.
Abi buraya vuruyor, bak abi vuruyor, bak abi vuruyor. Üstüne kırmızı vuruyor. Bak sana da buraya koymuş. Sana
Gökçe bak bir daha görmeyeyim. Bir daha. Hava yağmayacak galiba. Hava durumunda da öyle görünüyor. Şunları yıkadım, onları da su.
Belediye.
Tommy geldi. Git buradan Tommy, çamaşır asmam lazım. Çamaşır asmalıyım Tommy. Çok işim var Tommy. Ne olur beni rahat bırak. Lütfen Tommy. Tommy, Tommy. <laughs>
Bak burada.
Tommy bayıldı.
Burada, burada. Burada.
Aa, Tommy uyandı yine ya. Tommy, Allah. <laughs> Bayıldı yine. Bayılmamış ya. Olamaz ya. Tommy'yi rahat bırakın. Hayır. Allah, yıkıldı yine. Natat. Evet. <laughs> Tosuncuk. Ay düştü. Balkon görevimiz tamamlandı. Çocukları da alıyorum içeri. Ay yağmur çiseledi geçti. Çarşaflar vardı, örtüler vardı. Onları attım yıkadığım için. Astım kurutmada onlar yırtılıyor arkadaşlar. Benim kurutma iyi değil sanırım. Bana dağıttırıyorlar bu oyuncakları, istiyorlar benden. Ama oynayan yok. Kırmızı giyindirelim, hep elbiseleri çıkmış.
He tamam. Aman bebek söylüyor.
Hazırım Gökçe. Sen hazır mısın?
Evet.
Ama saçların sanki dağınık gibi biraz. Toparlasak mı azıcık?
Evet.
Toplayalım istersen, tokamız vardı buralarda bir yerlerde ama nerede? Neyse. Diyorum kızlar, dolabımdan elbise seçeceğim. Burası dolabı olsun. Tamam mı? Gökçe'nin en sevdiğim Barbie bebeği bu olabilir.
Anne. Yes. Anne.
Ten rengi, saç rengi falan bayılıyorum.
Anne.
Heh. Ten rengi çok güzel.
Tamam.
Al bakalım. Çocuklara burada çok güzel tavuk çorbası yapıyorum arkadaşlar. Burada önemli olan nokta içerisine soğanı, sarımsağı, tuzunu ekleyerek tavuğu haşlamak. Öyle çok lezzetli oluyor. Bol sarımsaklı yaptım. Böyle biraz da rahatsızlar ya. İyi gelir. Şimdi mutfağımı bir toparlayacağım. Çocukları uyuttum bu arada. Buraları da toparlayıp sonra bir size mutfak turu çekeceğim. Çünkü mutfak dolaplarını artık temizliğini hallettim. Şükürler olsun.
Geliyorum aşkım, geliyorum. Üzerine tereyağına nane veya baharat da yakabilirsiniz ama benim çocuklar böyle sade seviyor. Şu şekilde şehriyelerim de kabarmış. Bir 5 dakika sonra kapatırım altını. Soğumaya bırakırım. Asya'yı tekrar uyuttum. 5 dakika yine uyumuşum. Dedim çorba ocakta. Beyin rahat değil ki uyuyayım. Tekrar kalktım. Tadına bakalım. Çok güzel. Kapatacağım altını. O sıcaklığıyla kabarır. Şöyle altını kapatalım. Bunu da hala Muhammed yaptıracak. Elimi yakıyorum sürekli. Şurayı yaktım mesela. Şimdi kendime bir kahve ısmarlıyorum. Ödül. Herkese mutfağımdan selamlar. Kanalıma hoş geldiniz diyorum. Tekrar bir başlangıç yapıyorum. Çünkü mutfak turu çekeceğimi söyledim. Mutfak dolaplarımı sildim, yerleştirdim. Yerleştirdikten sonra size ufak böyle bir mutfak turu çekmek istiyorum. Şimdi kanala bizzat mutfak turu için gelenler için tekrar bir başlangıç yapmış oldum kısacası. Öyleyse hemen başlayalım bakalım. Gelin size alayım. Kapının girişinden başlayalım. Evet, burası giriş. Kapıdan giriyoruz. Girdiğimizde ilk olarak bizi sağ tarafımızda ocak karşılıyor arkadaşlar. Ocak rengi olarak gri tercih ettim. Gerçekten güzel ve cam olanını böyle tercih ettim. Memnunum. Tüm beyaz eşyalarım ya da gri eşyalarım hepsi Arçelik arkadaşlar. Üçlü set olarak tercih ettim. Fırın, ocak, davlumbaz olarak. Ben sağında yağdanlığım, çayım, işte sık kullandığım yine kaşıklığım, tahta kaşıklarım ve diğer gereçlerim var. Bu şekilde kaleboduru olarak da böyle ara kaleboduru olarak da bu büyük desenleri tercih ettim. Normalde benim zamanımda böyle inceler falan modaydı ama açısından baktığımda bu daha güzel. Görüntü olarak da bu daha hoşuma gittiği için bunu tercih ettim.
Böyle yine griden gidiyoruz. Bunu yeni aldım. Gri uyum sağlasın diye. Yanına sünger, tel, işte deterjanımı buna koyuyorum. Hem uyum sağlamış oluyorum. Musluğumuzu da değiştirdik. Bu şey olandan aldım. Ne derler? Şöyle sebze yıkarken. Bu da normal. Bunu da bu şekilde aldım. Şunu da yeni taktım buraya havlu takarım diye. Burada yine prizlerim var. Prizlerin iki tane olması çok iyi benim açımdan kurtarıcı oluyor. İşte airfryer, tost makinesi, diğer işte blender çalıştır, mikser çalıştır derken az bile. Şarj aletlerini de buraya takıyorum. Çocuklar telefondan ellemesin diye. Prizlerden başlayalım. Bu davlumbazın sağ tarafında böyle bir yerim var. Buraya baharatlıklarımı, çaylarımı, böyle paket bitki çaylarımı koydum. Şunun üzerinde böyle kutuda gereksiz şeylerim var. Bu hemen davlumbazın solunda bardak rafım var. Böyle çay bardakları, kahve bardakları, çocukların bardakları, sulukları vesaire fazlalıklar, yani kullanmadığım ürünler var. Hemen böyle diğer yan tarafına geldiğimde burada da fincanlarım, büyük fincanlarım, onun sonrasında şu şekilde olanlar ve kahvaltı kapları, işte sütlaç kapları, kase tarzı şeylerim var. Burada da kahvaltı için kullanacağım elimin altına aldığım tabaklarım var. Burada da kahvaltı kapları var yine minik minik reçellikler vesaireler. Burada da kahve düşkünü bir insan olmadığım için şu kadar fincan bana yetiyor, artıyor bile. Misafirim geldiğinde buradan ikili ve altılı set olarak kenara dizdim. Bunlar var arkadaşlar. Hemen üstünde de bu şekilde bir gözüm var. Mini fırın güveç kaplarım var. Burada çocukların ilaçları var. Burada da yine bizim ilaçlarımız var. Yukarıda da kullanmadığım çaydanlığım var. Yan tarafı da şöyle hafif bir L dönen bir şey yaptırdım. Yaptırdığıma da pişmanım bu arada. Bu kadar L'den ne olacak ve kullanışsız. İçine giriyorum resmen. Burada da L dönen kısmı bu şekilde ancak toparlayabildim. Kullanmadığım yine ürünler var. İşte robotu sık sık kullanmıyorum. Arkadaki meyve sıkacağımı fazla kullanmıyorum. Ve makinesini fazla kullanmıyorum. Şuna da boyum yetiyor. Soğan doğramak için ama sık kullandığım bir ürün. Altta da yine böyle büyük bıçakların olduğu, makasların olduğu bir bölüm var. Arkada da kullanmadığım gereçlerim var. Şurada de normalde bunun yeri fırının sağ tarafı altıydı ama çocuklar elliyor. Allah korusun bir şey olur diye. Onları da bu köşeye kaldırdım. Sık kullandıklarımı. Burada da bulaşık deterjanlarım var. Kutunun içerisine bu L'yi anca bu şekilde değerlendirebildim ve karışık görünüyor. Çok oluyor ve ben elimi aşırı sıkıştırdım. Burada da yemek tabaklarım var. Şunlar kullanmadığım yedek. Bu işte büyük servis tabağı, küçük pasta tabağı, yemek tabağı ve kaseleri ekstra da çocuklar sürekli çorba tükettiği için kaseler almıştım. Şu an makinede devamı altılı olarak bir büyüğünden bir küçüğünden almıştım. Üst taraftaki mutfak dolaplarım bitiyor.
Tezgahta bu şekilde airfryer'im var. Dimin altında yine ve tost makinem var. Bunları çok sık kullandığım için tezgah üzerinde kalıyorlar. Leğenin avantajı az da olsa yani benim için budur. Bu şekilde burası da tencere dolabı olarak geçiyor. İçine giriyorum yani arkadakilere ulaşmak için. Burada bulaşık makinem var. Yine Arçelik dediğim gibi şu anda dolu çalışıyor. Burası da lavabonun altı. Burada da kapkacakları bu şekilde düzenledim. Bunlar da burada plastik kaplarım, süzgeçlerim, tepsilerim. Burada çekmeceliğimiz var. Kaşıklık çekmecem bu şekilde. Çocuklar için de yer açtım. Değiştirdim o yüzden. Böyle süngerlerim, bezlerim, havlularım, mutfak bezleri, kurulama bezleri, işte alüminyum folyo, pişirme kağıdı, streç tarzı şeylerim buraya sığdı. Derinliği var çünkü bu çekmecenin, büyük yani. Çok karışıktı bu arada. Anca bu kadar düzenli oluyor bu çekmecede. Asya sürekli karıştırıyor. Olanları eledim. Başka yere koydum. Burası da bu şekilde sulukları, ondan sonra mama kapları, biberonları, yemek işte kahvaltı kapları, böyle meyve koymaları için atıştırmalık, meyve atıştırmalık için şöyle plastik kaseler, rendelerim, tahtalarım burada. Bunlar da bu şekilde. Şu fırının altında kalan kısımda fazlalık işte yine buzdolabı poşeti ve çatal, kaşık çatal takımım var. Burada fırınım var. Hemen sağ tarafında da saklama kapları ve çaycım var. Buranın da uzunluğu var. Burası da kullanışlı. Burayı da bu şekilde yaptım. Bunlar da tutacaklarım. <laughs> Silikon tutacaklarım. Bir süre sonra eliniz yanıyor ama. Perdelerimi de bu şekilde üstte iki tülü taktım. Neden bilmiyorum. Biri annemden hatıra. Üstteki, alttakini de normal ben almıştım. Hem içerisi görünmüyor. İki tanesi üst üste şekilli geldiği için. Store'um da var ama onu çok indirip kaldırmıyorum yani, öyle söyleyeyim. Zaten karşıda bir tane evimiz var. Burada yaşlı bir teyze oturuyor. Perdem bu şekilde. Altta hemen peteği var. Sandalye ve masam bu şekilde. Sandalyelerim normalde mor renk ama böyle kılıf aldım çocuklarla, kullanışlı oluyor bu arada, öneririm. Normalde iki tane mama sandalyesi var ama biri balkonda, bir tanesi burada. Bize de kalan alan bu şekilde mutfakta yeterli oluyor. Şöyle geniş açıda gösterdim.
Evet, mutfağımda hemen bu köşeye dönüyorum. Kapının sol tarafında kalıyor. Burada buzdolabım var. Yanında kiler dolabım var. Şurada kahvaltı takımları, bardak vesaire. Şurası da çıkmış. Neyse. Şurada da yemek takımlarım. Onların içini de göstereyim size. Kiler dolabı bu şekilde. Şişelerim vesaire, erzaklarım. Onlar burada. Burada kahvaltı takımım, kaselerim, günlük elimin altında olanlar. Burada çocuklar için bir şeyler var. Burada yine yemek takımı, şık tepsilerim, borcamlarım, kaselerim ve uzun tabaklarım var. Şurada da kadehler, bardaklar bu şekilde. Hemen yana geldiğimde de burada yemek takımım var arkadaşlar. Önünü boş bıraktım. Çocukların ıvır zıvırlarına böyle abur cubur olsun ne diyeyim size. Ulaşımı zor olduğu için buraya kaldırıyorum. Bebe bisküvisi vesaire. Ivır zıvırlar buranın ön kısmında kalıyor. Yemek takımını sürekli kullanmıyorum çünkü kasesi aşırı derin. Burası da bu şekilde. Kapağını kapattım. Buzdolabının üzerine fırın tepsilerini koyuyorum. Çünkü fırında yeterince yağlanıyor. Buzdolabım da bu şekilde. Üzerinde normalde şey vardı, magnetler de sildim temizlemek için. Hepsini çıkardım. Arçelik'ten aldık bunu da. İçeriği biraz küçük, daha büyük olmasını isterdim. Altında dondurucusu, üstünde normal dolabı var. Ama yine memnunum. Biraz daha büyük olabilirdi. Mutfağımdaki avizem bu şekilde. Bunu da sildim bu arada. Böyle köşelerim var mini mini. Kaktüslerimi, kuşlarımı koymak için. Saatim orada. Kombimiz burada maalesef ki. Onun da altındaki boruları böyle yapay yaprak dallarla kapattım. Şu cam kenarına da patates, soğan, sarımsaklıklarımı koyuyorum. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Videomu da burada noktalayayım artık. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.